Merhabalar, Amed Tactical YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün modern futbolun en büyük tartışmalarından biri olan pozisyonel futbol mu yoksa ilişkisel futbol mu, bunu konuşacağız. Guardiola, Ancelotti, Arteta, De Zerbi, Spalletti, Xabi Alonso gibi teknik adamların oyun felsefeleri hangi temellere dayanıyor? Ve en önemlisi Servet Çetin yönetiminde Amedspor nasıl oynuyor ve hangi sisteme daha yakın, bunları detaylıca inceleyeceğiz. Öncelikle pozisyonel futbol nedir? Pozisyonel futbol sahada belirli bölgelerin sabit rollerle işgal edilmesine dayanır. Önemli olan orada hangi roldeki hangi oyuncunun bulunduğu değil, orada bir oyuncunun bulunmasıdır. Burada da gördüğümüz gibi her bir oyuncunun belli bir bölgesi var ve her oyuncu da birbiriyle bir üçgen oluşturmuş şekilde. Guardiola'nın Manchester City'si mesela buna en büyük ve en önemli örneklerden biridir. Tabii Amedspor'da da Servet Çetin'den pozisyonel futbolun örneklerini görebiliyoruz. Peki pozisyonel futbolun oyun içi ilkeleri neler? Alan kontrolü, rakibi açmak, belirli pas kalıpları oluşturmak. Mesela burada Aston Villa'nın Unai Emery ile birlikte yaptığı bir kurulum var. Burada hakemin yanında bulunan oyuncu Asensio. Asensio boş alana doğru hareket ederek kendi oyuncusunu da çekiyor ve bir alanı boşaltıyor. Bu boşalttığı alana 27 numaralı oyuncu Rogers koşusunu atıyor ve Rodgers'ın da çektiği oyuncuyla birlikte arkada büyük bir boşluk oluşuyor. Kaleciden Rodgers'a ve Asensio da o boş alana koşu atarak direkt bir oyun kuruyorlar. Yine De Zerbi'den de görebileceğimiz gibi Brighton West Ham maçında bir dizilişleri ve bu da Brighton'ın Manchester City'ye karşı dizilişi. İkisinin arasında da aslında dizilişler, oyuncuların bulunduğu alanlar pek farklı değil. Pozisyonel futbolda en önemli ilke oyuncu topu ayağına aldığında kime pas vereceğini, hangi takım arkadaşının nerede olduğunu ve pasını verdikten sonra nereye hareketleneceğini, sahanın neresinde bulunması gerektiğini biliyor. Oyuncu için aslında geriye kalan tek şey bu pası doğru ve gerektiği hızda vermesi. Yani kısaca teknik direktör oyuncu için her şeyi hazırlıyor ve oyuncunun uygulaması kalıyor geriye. Peki bunun ne gibi avantajları ve dezavantajları var?
Avantajları olarak topa sahip olma üstünlüğü, istikrarlı oyun yapıları, belirli oyun kalıplarının tekrarlanabilir olması diyebiliriz. Burada Nagelsmann'ın Leipzig'le yaptığı 3-2-5 dizilişi ve burada da Galtier'in Lille'le birlikte yaptığı 2-3-5 dizilişini görebiliyoruz. Eğer çizilen pas kombinasyonlarını yaparsan her defasında aynı pozisyondaki oyuncuyu demarke şekilde topla buluşturacaksın ve rakibin baskısını kırmış olacaksın. Peki ya bu durum Amedspor'da nasıl? Daha önce de söylediğim gibi Amedspor'da da pozisyonel futbolun belli izlerini görebiliyoruz. Belirli dizilişler, belirli hareketlenmeler görebiliyoruz. Mesela bu görüntü Pendik maçından. İlerideki hat, orta hat ve gerideki stoperlerin dizilişi. Yine Pendik maçından gerideki o üçlü hat ve ilerideki o üçlü hatı görebiliyoruz. Daha doğrusu katılan, hatta ilerideki hatta da katılan Murat da en sağ, en uzak köşede. Yine Erzurum maçından gerideki o üçlü hat, orta sahanın tabii ki kopukluğu, buna da değineceğiz. Yine gerideki Pendik maçından o üçlü hat, orta sahanın yine bir kopukluğu. Burada daha yakın ama mesela daha önce de söylediğim gibi pozisyonel futbolda hangi oyuncunun nerede durduğundan ziyade bir oyuncunun o bölgeyi doldurması önemli. Mesela burada gerideki üçlüyü Sinan'ın merkeze girerek oluşturuyoruz. Burada ise Ömer'in geriye çekilmesiyle oluşturulmuş bir üçlü var. Yani önemli olan sahadaki dizilim. Ama tabii ki uygulama eksikliği Amedspor'da üst seviyede. Pozisyonel futbolun oturması ve gerektiği şekilde otomasyon sağlanması için yüksek derecede tekrar ve pratik gerektiriyor antrenmanda. Ama pratik eksikliğinin acısını çektiğimiz birçok maç oldu. Oyuncular topla buluştuklarında pas atacağı opsiyonun, arkadaşının daha henüz oluşmamış olması. Bu yüzden toplu oyuncunun ya da pas verdiği arkadaşının uzun oynamak zorunda kalması buna en büyük örnek diyebiliriz. Peki pozisyonel futbolun dezavantajları? Pozisyonel futbolun dezavantajlarından birisi ve en büyüğü de bireysel yaratıcılığı sınırlıyor. Mesela Thierry Henry'nin verdiği bir televizyon programında anlattığı bir hikaye vardı. Kendi pozisyonumu terk ettim Messi'nin yanında olmak için ve Messi ile birlikte oradaki bağlantıyı sağlayarak bir gol attık dedi. Devre arasında ise Pep Guardiola bana kızdı ve beni oyundan aldı.
diye söylemişti. Tabii bunun oyuna, futbola birçok etkisi oldu. 10 numaralar yavaş yavaş kaybolmaya başladı. O eski tabirde, eski bildiğimiz o 10 numaraların artık futbolda fazla yerinin olmadığı ortaya çıktı. Tabii bunu da farklı bir videoda tekrar konuşuruz. Peki ya ilişkisel futbol nedir? İlişkisel futbol oyuncuların saha içindeki bağlantıları ve oyun içi etkileşimlerini temel alır. Tabii bununla birlikte bir sürü terim de var. Bunları öncelikle teker teker açıklayayım. Escadinha dediği şey 4 tane burada oyuncu bir çizgi, bir paralel şekilde duruyorlar. Escadinha İspanyolca'da merdiven demek. Bu oyuncuların bu şekilde dizilmesi. Tabela ise bizdeki bu duvar olma dediğimiz tabir. Cortaluz ise o sahte koşu. Mesela burada yapılan şey Escadinha'da oyuncu en arkadaki tabelayı görüyor. Diğer iki oyuncu bu topun üzerinden atlıyor ve Cortaluz yapan oyuncu da orada ekstra koşusunu yapıyor. Tabela ise onu görüyor ve savunma bu şekilde aşılmış oluyor. İlişkisel futbolun oyun içi ilkeleri serbest pozisyon değişimleri, doğaçlama pas kombinasyonları ve oyuncular arasındaki etkileşimden doğan yapılar. Yani oyuncular o yapıları oluşturuyor. Anlık, spontane bir şekilde oluşturuyor. Örnek olarak Real Madrid'de Rodrigo'nun kanattan merkeze gelip yaptığı o bağlantılar diyebiliriz. Ya da Brezilya'da Diniz'in Fluminense ile birlikte yaptıklarını da söyleyebiliriz. Tabii Guardiola'nın sitesinde de bazen yapılandırılmış oyunun dışına çıkılarak oyuncular arasında etkileşimler oluşabiliyor. Napoli'de şampiyonluk sezonlarında Kvaratskhelia ile Zielinski'nin kendi arasında yaptıkları o tabelalar, o duvar olmalar hücumda dinamik pozisyon değişiklikleri yaratıyor. Hatta bunun en güzel örneği de Arsene Wenger zamanında Wilshere'in Norwich'e attığı gol. Orada bu ilişkisel futbolun anlayışını en iyi yansıtan örneklerden birini görüyoruz. Peki Amedspor'da bu oyunu görüyor muyuz?
Genellikle sahaya dizilişimiz 3-2-5 şeklinde oluyor. Tabii kimi zaman Ömer'in geride kurduğu üçlünün yerinde bazen Sinan merkeze geçiyor veya Çekler orada oluyor. Ama bizim en çok, en hızlı oynadığımız, bizi heyecanlandıran O oyunu gördüğümüz ikili Andrade ve Çektar'ın arasındaki ilişki. Andrade ve Çektar bu ilişkisel futbolu birbirleriyle çok kullandılar. Birbirlerinin futbol dilinden iyi anladılar. Ki bu sayede de yaptıkları ikiye birler, o Andrade'nin duvar olması ya da Çektar Andrade Moreno'nun bir eskadinle oluşturup, bir merdiven oluşturup Andrade'nin burada cortaluz yapıp ekstra koşusunu ve Moreno'nun duvar olması, tabela yapıp duvar olması ve Andrade'nin o topla buluşması, bunun gibi bir sürü örneği biz maçlarda gördük.
Peki ilişkisel futbolun avantajları ve dezavantajları neler? Avantajları oyunculara verilen o yaratıcı özgürlük, anlık çözümler ve baskıyı kırmak için spontane pozisyon değişiklikleri. Mesela burada Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi maçında yaklaşık 2 sene öncesinden bir görüntü olması lazım. Orta saha üçlüsü sahanın bir tarafına yığılmış şekilde. Hem Luka Modric hem Valverde hem de Kroos'u bir 10 metrelik bölgede görebiliyoruz. Dezavantajları neler? Dezavantajları olarak da disiplin eksikliği ve savunma organizasyonu bozulabiliyor. Tabii burada ilişkisel futbolun temel mantığı, savunmadaki temel mantığı, eğer bu kadar mesela şu görülen alanda 8 tane 7 tane Real Madrid'li oyuncuyu görüyoruz. Bu 7 tane Real Madrid'li oyuncunun bu kadar dar alanda bulunduğu bölgede eğer bir top kaybı olduğunda hemen ani baskıyla tekrar o topun kazanılması. Hatta burada ilişkisel futbol sahanın taç çizgisini de bir savunmacı olarak görüyor ve rakibi o taç çizgisine doğru yönlendiriyor. Yine burada görebiliyoruz bir merdiven bu Barcelona Inter maçından. Yine aynı maçtan yaklaşık 6 dakika sonra yine bir eskaleranın oluştuğunu görebiliyoruz. Yine aynı şekilde bunlar sadece 7 dakika içerisinde yaptıkları bu iletişim. Hatta zaten 23. dakikada başlıyor. 30. dakikaya geldiğinde skor değişmiş bile oluyor. Aslında UEFA A lisans antrenörü James Hamilton'ın da dediği gibi pozisyonel futbolda ilişkiler pozisyonlardan doğuyor. İlişkisel futbolda ise pozisyonlar ilişkilerden doğuyor. Xabi Alonso'nun görüşü ise biraz daha ikisini bir araya getiren bir görüş. Futbol topa ve boşluklara göre aldığın pozisyon ve bunun nedenini anlamaktır diyor.
Son yıllarda pozisyonculuğa karşı adam adama pres ve yüksek baskı arttı. Takımlar artık pozisyon oyununu kırmak için bireysel ilişkiler üzerinden oyun kurmaya başladı. Mesela Guardiola'nın Manchester City'sinde pozisyonculuk esas olsa da De Bruyne gibi oyuncular ilişkisel oyunla hareket edebiliyor. Klopp'un yine Liverpool'u zaman zaman pozisyonel oyundan ilişkisel oyuna geçiş yapıyordu. Hatta yine şampiyon Napoli'nin teknik direktörü Spalletti artık sahada dizilimler değil, adam adama eşleşmeler önemli demişti. Savunmalar artık boşlukları alanlar arasında değil, oyuncular arasında arıyor. Ki bu da ilişkisel futbolun yükselişine zemin hazırlıyor. Peki pozisyonculuk, pozisyonel futbol ve ilişkisel futbol arasındaki denge. Artık modern futbol bu iki sistemin birleşimiyle oynuyor. Guardiola ve Arteta belirli bölgelerde pozisyonculuğu uygularken bazı oyunculara ise serbestlik tanıyorlar. Real Madrid gibi takımlar ise hücumda ilişkisel futbolu benimserken savunmada belirli pozisyon disiplinlerini koruyorlar. Günümüz futbolunda bu iki anlayış arasındaki dengeyi kuran takımlar ise en başarılı olanlar. En büyük örnekleri de hatta şu an Şampiyonlar Ligi finalistleri PSG ve Inter'i örnek verebiliriz. PSG'nin oyun kurulumunda savunması bir at nalı şeklinde dizilirken orta sahadaki hem o üçlü hem Dembele hiçbir şekilde yerinde durmuyor. Sürekli bir ilişkisel futbol içerisinde sürekli alan arıyorlar ki bu da onları finale çıkardı. Yine Inter'de Bastoni'nin bir orta saha gibi hücuma katılırken Hakan'ın bir sanki stoper gibi geriden oyun kurduğunu görebiliyoruz. Peki sizce hangi sistem daha başarılı? Gelecekte ise hangi oyun tarzı daha baskın olacak? Ve en önemlisi Amedspor'un oyunu hangi prensiplerde olmalı? Yorumlarda lütfen düşüncelerinizi yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.